Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Yapraksan firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Hüseyin Yaprak ile birlikteyiz. Bakalım bize bu muhteşem mekan hakkında hangi bilgileri aktaracak. Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhaba.
Hüseyin Bey, burada TÜYAP'tayız. Dünya konuklarını ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. Yapraksan olarak belirli amaçlarla katıldık bu fuara. Bugün üçüncü günü fuarımızın. Fuar nasıl gidiyor diyelim o zaman.
İyi. Fena değil.
Verim alıyor muyuz?
Tabii ki.
Beklediğimiz kadar iyi geçti mi?
Yani kötü de değil. Kötü de değil. Beklediğimiz şeyler geliyor, görüşmeler geliyor, yurt dışı falan.
Yani tüm konukları aynı anda, aynı ortamda, tek mekanda ağırlamanın tabii ki ayrıcalığını yaşıyoruz burada.
Tabii ki, tabii.
Fuarı duyurulur yönetime, fuarların daha büyüyerek devamını diliyoruz o zaman.
Daha iyi güzel şeylere diyelim.
Değil mi? Daha iyi, daha da büyüyerek, daha da güzelleşerek. Yapraksan olarak keyifli bir geçmiş var. Yılların birikiminin burada Yapraksan adında 1996'da buluşması var. Ama ben bu hikayeyi sizden, yaratıcısından duymak istiyorum. Yapraksan nasıl doğdu diyorum.
Yapraksan plastiğe renk katarak doğdu.
Değil mi? Burada denmiş ki plastikte renklerin sanatı.
Sanatın.
Bu bizim logomuz. İnşallah uzun yıllar boyunca da bu sanat hep bizlerle olacak.
O bizim sloganımız.
Değil mi? Yapraksan deyince neler gelmeli aklımıza diyelim o zaman.
Önce kalite, hizmet, sonra ödeme.
Müşteri memnuniyeti en ön planda diyorsunuz anladığım kadarıyla, ki olması gereken de o, bir malı satmak değil, arkasında sonuna kadar durmak önemli.
Evet, aynen.
Yıl 96, yıl neredeyse 2016 olacak. Koskoca bir 20 yıl var. Hep aynı isim altında, aynı başarıyla, aynı kaliteyle bizlerlesiniz. Öncelikle Türkiye'nin, sonrasında yurt dışı olarak bizlerle buluştunuz. Adımızı yurt dışında da duyurduğunuz için teşekkür ediyoruz bu arada.
Sağ ol.
Hangi ülkelerle ihracat yapıyoruz?
Balkan ülkeleri, Orta Doğu, Avrupa ülkelerin bazıları, yani yeni yeni de olsa bayağı bir şeyler ihraç ediyoruz.
Peki efendim, burada birçok şubelerle ve fabrikamızla bizlerlesiniz İstanbul firması olarak. Hangi ilçemizdesiniz?
Şimdi biz Tuzla'da fabrika yerimiz. Diğer iki tane de ayrı satış şubemiz var.
Onlar hangi ilçelerde?
Biri Bayrampaşa'da, biri Ümraniye'de.
Ümraniye'de, Bayrampaşa'da şubelerle ve dediğiniz gibi de fabrikamızla bizlerle buluştunuz ve oradaki çalışan işçilerimiz, emekçi kardeşlerimize de buradan sonsuz teşekkürler ediyoruz. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz görünmeyen kahramanlar olarak onlara.
Sağ olsunlar. Tabii.
Kaç kişiye istihdam sağlıyoruz?
Ben onlara iş arkadaşlarım diyorum. Sadece işçiler falan talimi. Ben de işçilikten gelme işçilikten gelme olduğum için o işi bilirim.
Değil mi sevgili kardeşler yani?
Halen patron olamadım. Halen de çalışırım.
Ve başarı da buradan geliyor anladığım kadarıyla. Peki sevgili iş arkadaşlarınız kaç kişiden oluşuyor?
40-45 kişi.
40-45 kişi, Türkiye şartlarında çarpı 3 düşünürsek 120-130 kişinin ekmek yediği bir tekne durumunda. Bu arada Türkiye adına istihdam sağladığınız için de sonsuz teşekkürler olsun. 20 yıl uzun bir yıl gerçekten, 18 yıl bitmiş, nice 18 yıllar dileyerek soruyorum. Hedefler neler efendim?
Biz buraya kadar getirdik. Halen de ben kendimi emekli olmuş sanmıyorum. Emekli olsam bile işten emekli olmuş sanmıyorum. Gençlere bırakıp onların da arkasında durmak daha büyük hedefler ediyorum.
Vallahi burada bir aile şirketi olarak bizlerlesiniz. İnşallah bu güzel mekan nesiller boyu hep bu felsefeyle, bu düşüncelerle, bu misyonla bizlerle olur diyor. Saygılar sunuyoruz efendim. Burada sloganda da yazdığı gibi yapraksan plastikte renklerin sanatı diyoruz.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten renk cümbüşü. Hani gökkuşağının karşılığı yapraksan demek en doğru cümle olacak sevgili seyirciler. Burada teşekkür ediyoruz. Değil mi? Ve nice uzun yıllar boyu renkler hiç solmasın diyoruz.
Evet.
Sektörel Haber Merkezi izleyicileri fuardan, TÜYAP'tan, Yapraksan'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Sevgiler.